Tayyip Erdoğan'dan sonraki Cumhurbaşkanı adayı mı? Yoksa ona biçilen misyon bundan çok daha farklı mı? Ama şunu biliyoruz ki Hakan Fidan bir planın eseri, devlet aklının bize tecellisi. Geçmişten bugüne bakınca siz de göreceksiniz. Hakan Fidan kimdir? Hiç not almadığı ama hiçbir şeyde unutmadığı, psikoloji eğitimi almadığı ama psikolojik tahlil konusunda üstüne kimsenin olmadığı iddia edilen bir adamdan bahsediyoruz. Geçmişine dair öyle çok ekstra sayılabilecek bilgiler yok. Ancak parçaları birleştirince Hakan Fidan'ın MİT'in başına kadar uzanan yolculuğunun sıradan bir adamın sıradan yolculuğu olmadığını görebiliyoruz. Peki Hakan Fidanlı MİT'in bugünkü başarısı geldiği nokta öyle son yıllarda gelişen bir durum muydu? Yoksa tahmin ettiğimizden daha eskiye dayanan bir planın, projenin sonucu muydu? Hakan Fidan eski bir astsubay. 2001 yılında ordudan ayrılıyor ve istihbarat alanında kendini geliştirmeye yöneliyor. Yurt dışında istihbarat ağırlıklı görevlerde bulunuyor. 2003 yılında TİKA'nın başkanlığına atanıyor. TİKA başkanlığı dönemi bize göre Fidan'ın bugünkü başarısının anahtarı. Burada bir ünlem koyalım, birazdan bu konuda bir parantez açıp ilerleyeceğiz. TİKA başkanlığından sonra Tayyip Erdoğan'ın müsteşar yardımcılığına atanan Fidan, özellikle güvenlik konularında Erdoğan'a danışmanlık yapıyor. FETÖ, Hakan Fidan'a yönelik ilk hamlesini de bu dönemde Oslo görüşmelerini sızdırarak yapıyor. Bu dönem aynı zamanda Fidan'ın MİT müsteşarlığına hazırlık dönemidir. Şöyle ki MİT müsteşarlığı genellikle Genelkurmay içerisinde Korgeneral rütbesine sahip ya da MİT'in içinden gelen kişilere veriliyordu. Genelkurmay'ın MİT üzerindeki hakimiyeti oldukça güçlüydü. Öyle ki sözde hükümete bağlı olan MİT, hükümete değil de Genelkurmay'a bağlı hareket ettiği için geçmişteki birçok hükümet istihbarat konusunda MİT'e hükmetmeye çalışsa da karşılarında askeriyeyi bulmuş ve bunun üzerine emniyet istihbaratı da güçlendirme yoluna gitmişlerdi. Erdoğan bir duyum üzerine ameliyata gitmemiş, bu sayede Fidan ona ulaşabilmişti. Erdoğan asla teslim olma dedi Fidan'a. MİT'in içinde bordo bereliler vardır. Yani kendisi istemedikçe Fidan'ı oradan alamazlardı. İstanbul'daki bütün MİT mensupları da bölge başkanlığına çağrıldı. Fidan, girmek isteyen kim olursa vurun talimatı verdi. Ancak FETÖ'cüler bir çatışmayı göze alamadı ve MİT'i terk ettiler.
Hakan Fidan'ın ünü Türkiye'yi aşmıştı. İsrail Dışişleri Bakanı Barak, Fidan için birçok iddialarda bulunup itibarsızlaştırmaya çalıştı. Bölgedeki dengeleri değiştirecek bir isme arkasında bir plan olduğu görünüyordu. Önlemler başladı. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra hız kazanan FETÖ'den arınma süreciyle birlikte artık farklı ama olması gereken bir gündeme ağırlık vermeye başladı MİT. Suriye, Irak, Balkanlar, Afrika. Osmanlı'dan kalma nüfus bölgelerinde Türkiye'nin ağırlığını sonuna kadar hissettirdi. Yapılan operasyonlar, yurt dışından alıp getirilen PKK'lı ve FETÖ'cüler, bölgenin tamamında Türkiye'nin istediği hemen her şeyi elde etmesi MİT'in etkinliğinin nedenle arttığının göstergesiydi. Şimdi en başa ünlem koyduğumuz konuya, TİKA'ya dönelim. Nedir TİKA? Türkiye'nin Balkanlar, Orta Doğu, Türk coğrafyası ve Afrika'da varlığını hissettiren, yaptığı yardımlar ve yürüttüğü projelerle bölge halkının gönlünü kazanan bir kurum. Arka planda neler yaptığını bilen bilir ama biz burada ifade etmeyelim. Ama şunu söyleyelim. Biz bir etki alanı oluşturmak istesek, bölgesel bir istihbarat ağı kurmak istesek, bunu işte tam da TİKA gibi bir kurum üzerinden yapardık. Hakan Fidan'ın bugün bölge üzerindeki etkisi ve istihbarat alanındaki başarısında TİKA kariyerinin büyük etkisi olduğuna eminiz. Sonra müthiş bir MİT kariyeri ve şimdi ülkenin en cüretkar döneminde Dışişleri Bakanlığı. En az ülke içi kadar ülke dışında sözü geçen biri. Peki sizce planın sonraki adımı ne? Tabii bu soruyu cevaplamak için öncelikle planı tam olarak anlamak lazım. Bizden şimdilik bu kadar. Hakan Fidan ismini ilerleyen günlerde pek çok kez duyacağımıza eminiz.